Sevgili Kova burçları, bakalım haftanın astrolojik anlamda size etkileri neler? Tüm haftanın genel dinamikleri bütün burçlara hangi ev konularında etki ediyor? Onların rehberliğini yaptığımız haftalık okumanızı bir yapalım. Şimdi öncelikle haftanın genel dinamiklerine bir baktığımızda Mars ile Jüpiter arasında bir kare açı, zorlayan bir açı söz konusu. Çoğunuz için bu sizlerin yükselen derecenize göre değişmekle birlikte on altı derece Mars'tan on yedi derece Yengeç'e olduğu için özellikle on beş ve sonrası yükselenleri Kova olanlar için sizler bunu dokuz altı aksından yaşayacaksınız. Ve burası sizlerin özellikle Mars dokuzuncu evden hareket ederken yurt dışı seyahatiniz varsa engellenebilir. Bu noktada iş seyahati noktası ya da işiniz yüzünden, günlük düzeniniz yüzünden bir takım uzun seyahatleriniz, yani şehir dışı, yurt dışı gibi seyahatleri olan arkadaşların bu noktada aksamasını yaşaması söz konusu olur. Artı sağlık olayları yüzünden de, ama bu sadece sizin sağlığınız değil, çevrenizdeki insanların sağlık durumlarıyla ilgili rutini bozacak, işte işinizle ilgili bir seyahate çıkacakken onu ertelemek zorunda kalacağınız süreçler. Artı fazla iş yükü sağlığınızı bozabilir ee, ve seyahat ve eğitim planlarınızı. İşte online eğitiminiz vardır. Ee, o saat dilimi içerisinde ya da zaman dilimi içerisinde aksatmak zorunda kalırsınız gibi süreçler bir yaşayacaksınız. Bunun yanı sıra burası sizin bilinçaltı kalıplarınız ve inançlarınız, inandığınız bütün değerler olduğu için inançlarla birlikte burada e, sağlık alanında etkileneceğiniz süreçleriniz, yani şifalanması gereken süreçleriniz hani sağlıktanmış, fiziksel, fizyolojik, biyolojikmiş gibi gelebilir size, fakat inanç kalıplarınızı değiştirdiğinizde işte anksiyete durumu olabilir, korkular olabilir, fobiler olabilir, vücudunuzda çıkan, beliren immünolojik bir takım alerjik durumlar söz konusu olabilir. Bunlar genelde stres tetikli, inanç tetikli, insanların özellikle bilinçaltında bir blokaj yerleştiğinde ya da Ee, örnek veriyorum mesela yüzünüzde ya da cildinizin görünen kısımlarında bir takım e, sivilcelenmeler, yaralar, uçuklar ve benzeri süreçler çıktıysa, eğer ki zamanın bir yerinde ruh parçanızı orada bıraktığınız zamanın bir yerinde birinden bir hakaret, özellikle yüzünüze yüzünüze bir hakaret işittiyseniz o alanın tetiklenmesini meydana getirecek bir bilinçaltı blokajını tetikleyecek durum sizde o sivilcelenmeyi ya da bahsettiğim yaralanmayı ya da bu tarz durumları tekrar tetiklemiş olabilir.
Aslında yaşadığınız fiziksel durumun tamamen psikolojik ve oradaki blokajla ve onun tetiklenmesiyle kaynaklı olduğunu işte şu anda benden öğreniyor olabilirsiniz. Başka bir yerde rastlayabilirsiniz. O noktada inançlarınızın bir temizlenmiş olması gerekiyor ki bir daha bunu yaşamamanız için. Yine vücudunuzda sağlık anlamında e, anksiyetik bir takım, işte psikosomatik dediğimiz tamamen psikolojik ama sanki fibromiyalji gibi her yerim kırılıyor, dökülüyor, işte enerjim düşük tarzında. E, ne kadar böyle şikayet ettiğiniz fizyolojik durumlarınız varsa bunlarla, bunların da yine oradaki inanç kalıpları dediğimiz kişinin aslında bilinçaltına zamanında yerleşmiş olan bir takım durumlardan kaynaklanıyor olduğunu öğrenip bunların üzerine bir takım şifalanma öncesi aslında bu zorlukları şimdi böyle yaşayıp oraları şifalandırma öncesi bir takım etkilerini zorlanarak yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında dediğim gibi yurt dışı ile ilgili olan her türlü gitme, gelme, onun dışında işte başkalarının sağlık durumlarından kaynaklı. Bu sizin anne babanız olabilir, uzakta olabilirler. Onların yanına yurt dışı seyahati yapacak olabilir. Siz yurt dışındasınızdır. İşte onların yanına gideceksinizdir. Ya da uzaktalardır, şehir uzağı vardır. Şehir dışı bir takım böyle uzak yolculuklar ve seyahatler sağlıktan ötürü ama başkalarının da sağlığından ötürü yapılmak zorunda kalınabilir. Bu tarz süreçler bu haftanın sizlerde genel dinamikleri arasında. Bunun yanı sıra iş yükünüz, günlük düzeniniz arasına bir takım eğitimleri, bir takım online eğitimleri ya da seyahatleri sığdırmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bunda zorlanıyor olabilirsiniz. Yani zaman yetmiyor olabilir. İş yükünden kaynaklı işte beyniniz onu almıyor olabilir. Çünkü çalışmak ve yorulmak ve ardından tekrar bir şeylerin eğitimini almak zaman yetse dahi onu algılayamıyor olabilirsiniz. Biraz bir zorlanma bu süreçlerde, bu konularda söz konusu sizlerde. Peki on beş derece öncesi, yani bir derece ile on beş derece arası, eğer ki doğum haritanızı biliyorsanız, ki bilmiyorsanız astrolojik danışmanlık için başvurabilirsiniz. Öncesi yükselen kova olarak dinleyenler varsa sizler sekiz beş aksında yaşayacaksınız bu süreci. Şimdi sizin çocuklarınız, çocuklar noktasında borçlanmak zorunda kalmak. Aynı zamanda işte nafaka ödemeleri, sigorta prim ve benzeri borçların e, hayatınızın tadını kaçırması gibi süreçler, artı çocuklarla ya da aşk hayatınızdaki partnerle ilgili bir takım tatsız durumlar, krizler, gerginlikler söz konusu görünüyor. Bu noktalarda e, bunun geçici olduğunu bilirseniz, o krizi çözmeye çalışırsanız, kişiye de o krizle ilgili sizin ne kadarını yapabileceğinizi söyleyerek kişiyi en azından e, kriz yaratmasından vazgeçirmeye çalışırsanız iyi olur diyorum.
Çünkü o süreç tek başına sizin karşılayabileceğiniz bir şey değil. O kriz mutlaka çıkacaktır. sekiz beşten alanlar için onu bir yaşayacaklardır. Fakat orada sizin tavrınız önemli krizin bitirilmesi için. Olumlu sonuçlanması için orada krize krizle karşılık vermemek gerekmekte. Şimdi Satürn yirmi dokuz derece Balık burcunda e, tekrar geri hareketine dönüp sizlerin özellikle ikinci ev dediğimiz e, konumda, işte başkaları için de üçüncü ev olabiliyor. Tamamen yükselen derecenize, o evlerin düştüğü dereceler, dilimler her birinizin haritasına göre değişiyor ama çoğunluğunuz için ikinci ev ve hemen onunla uyumlu açı yapan beşinci evinizi tetiklemekte. Ee, güzel bir açısı söz konusu. Bazıları için de dördüncü evi tetiklemekte, sekstil açı olduğu için. Ve burada özellikle e, gelir kaynaklarınız noktasıyla aileniz, eviniz e, ve e, ikamet ettiğiniz yer, aile huzurunuz arasında güzel bir açıyı tamamlamaya çalışıyor, uyum sağlamaya çalışıyor. Yani ben buradan giderken sen o ikinci evi, Satürn böyle söylüyor. yirmi dokuz derece balığa geri döndüm ya ben. Sen gelir kaynakların noktasını tamam etmelisin. Borcun varsa ödemelisin. Haczin varsa kaldırmalısın. Aileyi, yuvayı bozacak veyahut partnerle çocuklarınla arayı bozacak olan gelir olaylarını, kazançların durumlarını artık tamam etmelisin şeklinde, gerekiyorsa işte çalışmıyorsanız çalışmaya başlamak gibi, sizlerin de ailenin, yuvanın maddi kaynaklarına katkıda bulunacağı şekilde bu tarz durumları hayatınızda sağlam bir temele oturtmaya çalışıyor. Yani çalıştığınız iş yerinde bir ödeme alıyor bir almıyorsanız veyahut hakkınızı yeteri kadar almıyorsanız veyahut sizlere yetmiyor ise bu noktalarda artık sağlam temelli başka bir takım gelir kaynaklarına doğru yönel-, yönelmeniz gerektiği e, konusunda sizlere fırsatlar getirecek. Yoksa buralar e, yarın bir gün birikerek, o borçlar birikerek ya da yetemeyerek, kendini yetersiz hissederek para kaynakları yüzünden, paranızın yeteri kadar olmaması yüzünden e, sorun teşkil edecek. Bazı arkadaşlar ise bunu e, dediğim gibi çevre konularında ve e, aşk, yaratıcılık ve çocuklar konularında yaşayacaklar. E, çevresel bir takım faktörlerden kaynaklı. Bu çevresel faktörlerin içerisine yakınlarınızın hepsi girer. Ebeveynler de girer, kardeş, komşu, kuzen, akrabalar da girer, oturduğunuz muhit de girer. E, çevresel tüm faktörlerinizle çocuklarınız arasında veyahut partneriniz arasında yine uyumlu bir takım açılar söz konusu. Bazıları partnerlerini çevresiyle tanıştırabilir. İşlerin ciddiye gittiğini hem partnerine hem çevresine gösterebilir. Bazıları Çocuklarını daha iyi bir çevrede yetiştirmek adına bir takım adımlar atabilir gibi durumlar söz konusu olacak hayatlarınızda. Sistem buralardan sizleri destekliyor arkadaşlar. Çevre değişimi yapmak, partneri çevresine tanıtmak, işte partneriyle birlikte çevre değişimi yapıp yeni bir yere taşınmak gibi durumları olan arkadaşlar için uygun olan her türlü fırsat sistem tarafından ayağınıza getirilir. Yeter ki karar alıp uygulamaya doğru geçin. Çünkü Neptün de şimdi burada sizin üçüncü evinizden ilerliyor ya, orada yani Satürn geri gitmeden önceki halinden bahsediyoruz. Hayallerinizde bu tarz durumlar varmış. İşte çocuğumu daha iyi bir çevrede, e, bu onun okulu da olabilir. Daha iyi bir okula aldırayım ya da okula başlama sürecinde olan çocuklar için iyi öğretmenler, iyi okullar bulabilmek gibi süreçleriniz sizlere e, sistem tarafından desteklenmekte. Uyumlu açılar söz konusu. Artı eğitim, öğretim, iletişim noktasında hem çocuklarla hem partnerinizle de yine uyumlu bir takım açılar söz konusu. Bunun yanı sıra çok tatlı bir üçgen var. Uranüs ve Plüton arasında bir üçgen. Şimdi Plüton özellikle e, Kova burcunun bir derecesinde şu anda yer almakta ve sizin de birinci evinizde, yani yükseleninizde, ama bazı Oğlak burçlarının da birinci evinden geçmekte şu anda. Ee, mesela on beş derece Oğlak olan ya da on altı on yedi derece Oğlak olan, yükseleni bu şekilde olan arkadaşların da yükselenlerinin derecesine göre ve o ev diliminin açısal büyüklüğüne göre bazıları kırk elli derecelik açılara sahip olabiliyorlar bir evde, yani otuz dereceye geçebiliyor ya da bir sonraki burca taşabiliyor. Tamamen kendi doğum haritanızla da bağlantılı, hiç bu teknik durumlara takılmayın ama işte kişilerin çoğu ilk başta anlattığım gibi dokuz altı aksından yaşarken on beş derece kova olmayıp bir derece ile on beş derece arasında yaşayanlar da sekiz beş krizini yaşayacaklar. Bunlara da girmek zorunda kalıyorum. Tek tek açıklamak zorunda kalıyorum sizlere. Çünkü herkes aynı şeyi yaşamıyor doğum haritasından kaynaklı. Sizlerin de burada çok tatlı bir üçgeni var. Birinci ev, beşinci ev üçgeni. Şimdi beşinci eve girmiş bir Uranüs, birinci evde seyreden bir Plüton'unuz söz konusu. Plüto birden geçerken insanlar dış görünüşünde, algılanmalarında, biçimlerinde, gardıroplarında, saç baş durumlarında, fiziksel her türlü dış görünüşlerinde bir takım değişiklikler yapmak isterler. İşte kiloluysa zayıflamak ister, saçını uzatıyorsa kestirmek ister, kestiriyorsa bu defa uzatmak ister. Hangi renk boyuyorsa gidip absürt bir renge boyatmak ister mi? İsteyebilir. Bu tarz böyle dürtüsel durumlar söz konusu olur. Artı hayattan tad almanız noktasında sistem sizi destekliyor arkadaşlar. Yani muhit mi değiştirmek istiyorsunuz? Yapmaya başlayın. Bu en azından planlarını yapın, parasını kenara ayırın.
Mesela gelir kaynaklarınızı mı arttırmak istiyorsunuz? O noktada iş değişimi mi lazım? Onlar için de çalışmalara başlayın. Garantisini gördüğünüz anda hemen değişimi gerçekleştirin. Bunun yanı sıra Uranüs beşinci evinize girdiği için çocukları olan arkadaşlar varsa, çocuklarında bir takım alerjik durumlar, bir takım düşmeler, çarpmalar, kazalar ve benzeri şeylere dikkat edin. Ee, bu noktada hani elinden tutarak yürütmek çağında olan çocuklar varsa elini bırakmayın arkadaşlar. Düşebilir, kanayabilir bir tarafları. Uranüs orada ani hiç beklemediğiniz yerden işte grip olabilir, en beklenmeyen şey, bir yerlerden virüs kapabilir. Böyle şeylere biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Artı aşk noktasında hayatınızda size birinci ev ve beşinci ev arasında çok tatlı bir üçgen açı oluşturuyor. Hayatınıza aşkı çekmek mi istiyorsunuz? Gerçekten buna hazırsanız istediğiniz şekilde, ama sizin Plüton'la birlikte asıl ruhunuza uygun olan e, ve gönülden istediğiniz modeldeki bir aşkı Uranüs size beşinci evden aniden hiç beklemediğiniz yerlerden getirebilir, haberiniz olsun. Bu noktada da şanslısınız. Şimdi Cuma gününün etkilerine bir bakalım. Ay Kova'dan geçerken birinci evinizden geçecek. Tam karşısında Venüs Aslan'da bir karşıtlık yapacak. Eğer ki yedinci evinizden geçiyorsa Aslan Burcu. Doğum haritası buna uygunsa sizlerin de sizler bir yedi arasında partnerle birey, yani siz aranızda ya da evlilikteki eşinizle yakın ilişkilerinizle, aynı zamanda sadece eş partner durumları değil, yakın ilişkilerinizle bireycilik, bireysellik anlamında bir çatışma yaşayabilirsiniz. Yani böyle tatlı bir karşıtlık var ama hoş olmayan, işte çok bencilsin denilebilir sizlere. O sırada sadece kendinizi düşünebilirsiniz. Diğerlerini hesaba katmayabilirsiniz. Buna dikkat ederseniz bu karşıtlığı da yaşamazsınız. Yine cumartesi günü Ay Kova burcundan geçerken sizlerin e, Akrep burcu eğer onuncu evinize düşüyorsa sizler buna dahil olursunuz ve kariyer alanınızla benlik arasında bir kare yaşayabilirsiniz. İşte zamanımı şu anda kariyere, işe, güce bilmem neye ayırmak istemiyorum ama zorlanıyorum. Başka yapmam gerekenler var. Kendimle ilgili yapmam gerekenler var. Yani işle özel hayat arasında dengeyi sağlamak zor olabilir. Yakınızdaki insanlar da bundan muzdarip olabilirler. Yani bu konuda sizlere sitem edebilirler. Bizimle daha fazla ilgilenmelisin şeklinde ya da yine özel hayatınızda yapmanız gereken bir takım zorunlu durumlardan kaynaklı işinize ya da işinizde yapmanız gerekenlerden kaynaklı özel hayatınıza çok da vakit ayıramadığınız, ikisinin arasındaki dengede sıkışıp kaldığınız, çatıştığınız bir takım süreçlerden geçeceksiniz görünüyor. Yani ilişkilerde bu hafta dikkat ediyoruz. Benlik, partner, benlik, işte yani kişiliğiniz, benliğiniz, özgürlüğünüz ya da ne yapmak istiyorsanız onlarla yakın ilişkileriniz arasında bir takım çatışmalar çıkabilir. Altıncı ev vurgusu çok fazla. Bahsettiğim gibi sağlık alanları tamamen iş yükünden, stresten kaynaklı olabilir. Artı bir takım blokajların tetiklenmesinden kaynaklı olabilir.
Dinlenmek ve şifalanmak. Şifa noktasında da e, bilinçaltı şifasına, özellikle inanç kalıpları noktasına yönelebilmek sizi bu noktada kurtarır. Sağlığınızdaki var olan durumların e, daha ileriye gitmesinden alıkoyacaktır. Özetle bu şekilde. Bunun yanı sıra e, duyurusunu yapmak istediğim bir şey daha var. Özellikle bilinçaltı şifası noktasında ihtiyaç duyan, ister yönetici esmasından, yani kendisine doğduğu zaman verilen ya da sonrasında eklenilen, çıkarılan isimlerden kaynaklı bir şekilde insanlar da bunu kendisi yapabiliyorlar. Veyahut işte isminin bir kısmını sildirebiliyor, kimlikten sildirebiliyor, kullanmıyor ama verilmiş oluyor. Hayatına mutlaka etkisi oluyor temel anlamında. Kendisine verilen isimden kaynaklı, kendisine denk gelen yönetici esmanın anlamı bakımından hayatın ona akması ve hayat enerjisi o şekilde olmasından dolayı hayatınızda e, ister blokajlardan, ister yönetici esmanızdan, ister şansınızdan, ister auranızda var olan enerjitik alanlardan ötürü yaşadığınız bir takım sorunlar ve sizlerin kendinizin işin içerisinden çıkamadığı, bir türlü değiştiremediğiniz, tekrarlayan durumlar söz konusuysa ilişkilerde, para bolluk berekette, kariyerde, işte hak ettiğinizi alamamak gibi, bekletilmek gibi, geciktirilmesi gibi, mesela sizde bu tarz durumlar var ve bunların çözümü aslında bu hafta çözülsün diye önünüze çıkarılıp tetikleniyor açılardan kaynaklı. Bu ve bunun gibi fark etmiyor konusu, tekrarlayan kısır döngü halinde olan bir takım durumlar söz konusu ise bunların hepsinin çözümü nasip zamanı gelenler için mümkün arkadaşlar. Çünkü bu sizin şansınızdan, isminizden, anne karnından itibaren bilinçaltınıza yerleşmiş olan blokajlardan kaynaklanıyor olabilir. Hangisinden kaynaklandığına da kişinin bilgilerine bakarak e, tek tek tespit edip tespit ettiklerimizde ondan enerji alanından ve hayatından tamamen kaldırmak gerekiyor. İşte bu şifaların hem bilgilerinin edinimi hem kendilerinin edinimi için açıklamalar kısmında bırakmış olduğum telefon numarasını rehberinize bir kaydedip WhatsApp üzerinden dünyanın her tarafından bu şifalanmalar için bana ulaşabilirsiniz. Sizler de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.